Herkese selamünaleyküm. Arkadaşlar öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, çok küçük bir bilgi paylaşacağım. Önemli bilgidir. Ee, bir pratik bilgi olsun. Aklınızda bir, yani bir köşede dursun. Ben her zaman yapıyorum. Ben klimamı o şekilde kullanıyorum. Klima hakkında bir bilgi yapacağım. Arkadaşlar klima nasıl çalıştırılır? Klima motoru nasıl zorlanmaz? Klima motoru nasıl dağıtılmaz? Ee, ömrü nasıl tüketilmez? Onunla ilgili bir bilgi olacak arkadaşlar. Şimdi klimayı çalıştıracağız. Yaz döneminde olsun, kış döneminde olsun fark etmez. Arkadaşlar klimamızı kesinlikle yüksek devirlerde çalıştırmıyoruz. Yani birçok insan hani bir şey olmaz ben yıllardır öyle kullanıyorum. Yani birçok da dağılan, parçalanan, e, içini bozan, mekanizmayı bozan e, klima sistemi var arkadaşlar. Klimayı çalıştırırken normal e, tabii ki soğuk moduna alıyoruz. Sirkülasyonu açmıştım. Şu anda bir konumunu alıyoruz. Genelde ikide çok müthiş soğutur. Arabanın içini buz eder. Bir olsun iki olsun ama araç rolantide olsun. Yani şu anda herhangi bir seyir yapmıyoruz. Hareket edeceğiz. Hareket etmeden önce motoru çalıştırdık. Birkaç dakika neyse ısındı. A C tuşuna basıyoruz. Şu anda klimamız aktif modda arabayı soğutacak. Şu sirkülasyon tuşuna mutlaka basıyoruz. Eğer buna basmazsak dışarıdan almış olduğu hava ile beraber arabanın soğutma sistemi zayıflayacaktır. Yani bunu siz kapatırsanız dışarı kapanır. Ee, zaten açıkken dışarıdan içeri hem soğuk hava hem sıcak hava mod konumuna göre gelecektir arkadaşlar. Yani klimayı açtığımızda bunu da açıyoruz. Mutlaka açıyoruz arkadaşlar. Ve arabanın içinin artık soğutulmasını, içerideki havayı döndürmesini sağlıyoruz. Arabamızı rolantideyken klimasını çalıştırıyoruz arkadaşlar. Bir de yolda nasıl yapıyorum onu da kısaca yapayım. Kısa ve pratik bir bilgi olsun arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda hani seyre başladım. Yine bir konumda ben şöyle kapattım. Yani klima kapalı arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde giderken mutlaka çok basit bir şeydir. Bu şekilde klimayı hani A C tuşunu almayın. Bakın arabayı ben şöyle beşten çıkardım. Yani beşinci vites rolantide klima bu şekilde çalıştırın arkadaşlar. Sonra tekrar e, çalışma, ilk çalışma esnası klima için çok önemlidir. Tekrar vitese takın. Şu anda vitese taktım ve seyrinize devam edin. Yani klima çok düşük devirde, rolanti devrinde aktif oldu. Herhangi bir klima kafası zorlanmadı. Motor devri düştü. Yani klimanın çalıştırılması için motor devri çok önemlidir arkadaşlar. Yüksek torklarda motor devrinizi arkadaşlar klima için düşürün. Yani düşürün. Daha sonra açın. Bakın arabanın içi zaten hemen buz olmuştu. Yani şu anda klimam çalışıyor. Ama ben bunu dururken rolantide çalıştırdım. Giderken vitesi boşa attım. Yine rolantide klimayı çalıştırdım ve seyrime devam ettim. Evet arkadaşlar, klimamızı da kapatırken araç durduğunda veya klimamızı kapatırken de şuna dikkat ediyoruz arkadaşlar.
A C tuşuna basıyoruz. Klimayı motordan iptal ediyoruz arkadaşlar. Sirkülasyon hafif çalışıyor ki basınç altındaki gaz, soğutulmuş hava sistemi arabadan çıksın. Ve e, o basınç aksamı rahatlasın arkadaşlar. Bunlara dikkat edersek e, klimamızın ömrü çok ama çok uzun olur arkadaşlar.